Merhaba, Melike ben. ARDVENTURE Ankara ve İstanbul merkezlerinde satış yöneticisiyim. İki lokasyonlu tek TEKMER merkeze sahip olan ARDVENTURE Teknoloji Yatırım Merkezi, yazılım, bilişim, savunma, yapay zeka, e-ticaret, fintech ve blockchain firmaları bir araya getiriyor. Burada sadece bir ofis değil, bir ekosistem sunuyoruz. Hazır ofis, sabit masa, sanal ofis, coworking, etkinlik ve toplantı salonlarının yanı sıra yatırım çözümleri ve KOSGEB onaylı TEKMER 5146'lı muafiyetten faydalanma imkanı sağlıyoruz. Yapay zeka destekli fitness salonu, PlayStation odası, dinlenme ve teras alanları, podcast stüdyosu ve VR oyun alanı gibi teknolojik altyapıyla donattığımız bu alanlarda hem çalışabilir hem de ekibinizle birlikte keyifli bir zaman geçirebilirsiniz. Ankara ve İstanbul merkezlerimizde yer alan paydaşlarımız hem çalışıyor hem de yaşam merkezi alanlarımızın keyfini çıkarıyorlar. Kolay ulaşım, merkezi lokasyon, gün ışığı alan modern ofisler, sürekli gelişen etkinliklerle ARDVENTURE sadece bir çalışma alanı değil, teknoloji ve inovasyon merkezi. Siz de bu ayrıcalıklı ekosistemin bir parçası olmak ister misiniz?